Kanaryamızın gözlerini kapatan tüyleri var. Bakın bu tarafa aldık. Gözleri açıldı güzel. Yine de kapatıyor bakın şöyle. Şöyle gözlerini kapatan kısımlarını almanız daha bir iyi görmesini sağlar. Bunun da bakın şöyle gözü kapanıyor. Öyle olunca bak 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 bak. Bakın şuna, göremiyor. Şöylece ne yapıyoruz? Yavaşça üflediğimiz zaman gözünün üstüne gelen kısımları çıkıyor. Oradan şöyle yavaşça, dur korkma korkma dur. Dur şöyle dur. Boynunu da kırmayalım. Ters tarafıma geldiği için o şey yapıyor. Şöyle birisiyle birlikte yapmak lazım. Onu korktu. Bakın şöyle. Şuradan şöyle ucuna gelen kısmından bakın şöyle göstermek istiyordum da dışarı geldi. Şöyle kaşına gelen kısmından tüylerini kesiyoruz. Gözü şöyle açılmış oluyor bakın. O da rahatça görmeye başlıyor. Evet, kanaryamız gözleri açılacak şekilde böylece kirpiklerinden, kaşlarından almış olduk.